Evet, bu sorumuz için A bir ile B bir arasındaki uzaklık soruluyor. İki nokta arasındaki uzaklığı şöyle yapıyoruz arkadaşlar. A bir ile B bir noktalarının <clears throat> pratik olarak şöyle yapıyoruz. X'ler farkını buraya, Y'ler farkını buraya yazıyoruz. Pisagor'dan bu uzunluğu buluyoruz. X'ler farkı yani yedi eksi n'in iki artı n'den iki artı n'den farkı. Bu işlemi yaptığımız zaman beş eksi iki n çıkacaktır x'ler farkı. beş eksi iki n. Y'ler farkını da şuraya yazacağız. Yani iki eksi n'in on dört eksi n'den farkı. Çıkarttığımız zaman eksi on iki çıkacaktır ama uzunluk olduğu için on iki yazacağız. Bize bu uzaklık soruluyor. Soru işareti diyelim. O zaman soru işaretinin karesi, soru işareti Pisagor teoremine göre beş eksi iki n'in karesi artı on ikinin karesinin karekökü olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. N'e sıfır verdiğim zaman n sıfır ile bir arasındadır. N sıfır olduğu zaman beş, on iki, on üç üçgenimiz var. O zaman soru işareti on üç çıkacaktır. Peki n sıfırdan büyük bir değer verdiğimiz zaman ne olacak? Burası beşten daha küçük bir değer alacak. Burası on iki olacak. on üçten küçük bir değer alacaktır. O zaman on üçten küçük bir değer alan herhangi bir değerdir. Örneğin on iki buçuk değeri olabilir. Cevabımız da A şıkkıdır.